İkiniz de orada durun. Sizinle konuşacaklarım var.
Sonra konuşuruz anne. Şu an kimseyi dinleyecek durumda değiliz.
Durumunuz beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey karının benim odama girip silahımı çalması. Sonra da gidip o silahla Hande'yi vurması. Abini suçlayacağına karını suçla. Hatta sana ne yapacağını söyleyeyim. Hemen emniyete ara, polis çağır. Ne oldu? Şaşırdın mı? Annenin gözünün yaşına bakmadan ihbar eden sen değil misin? Ne oldu Ferit? Ne oldu senin adalet anlayışına? Kıyamıyor musun biricik karına? Çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız Ferit. Hepimizin başı belaya girebilir. Özellikle de benim.
Hande'yi Ayşe vurmadı anne. Başkası vurdu. Merak etme, kurşun senin silahından çıkmadı yani.
Tamam Ferit'ciğim, sen al karını çık yukarı. Azade sen de biraz sakin ol istersen ha.
Tabii ben sakin olayım. Ayşe gitsin benim silahımla birini vurmaya kalkışsın. Ben sakin olayım. Ben çenemi kapatayım. Ben susayım. Ben susayım ki kimse bu rezilliğin hesabını Ayşe'den sormasın.
Annem. Gel bir. Gel bir. Gel bir soluklan. Bir nefes al. Gel bakalım. Otur şöyle. Hadi bir tanem gel.
Kim haklı çıktı Sinan? Ben bu kızı kabullendim mi? Ferit için, oğlum için kabullendim mi? Kabullendim. E sonuç? Aldı benim silahımı birini vurmaya gitti. Bu kızın Hande'den ne farkı var? Söyle bana, Hande'den ne farkı var? Tabii ben susayım. Susayım. Susayım da Ferit üzülmesin. Bir dahaki sefere de üçüncü sayfalara manşet olalım.
Tamam annem. Annem sen susma. Sen anlat gerekirse ben dinlerim seni. Anlat.
Bak bakayım bana. Tamam. Geçecek. Ağlama artık. Geçecek. Geçecek. Ağlama lütfen, olur mu? Otur şöyle. Otur. Acını anlıyorum. Ama yaptığın şeyin savunulacak bir tarafı yok. Biliyorsun.
Bu defa haklı kadın.
Annen haklıysa eğer ne mutlu onun için.
Kimse mutlu değil. Ben de mutlu değilim. Ama beni en çok mutsuz eden şey, en kötü olan şey senin eline silah alman. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Ferit, o silah önce benim üzerimde patladı. Tamam mı? Ben kurşun yedim, sustum. Baha'yı öldürdüler, sustum. Beni hapse attılar, sustum. Ya beni canlı canlı yakmaya çalıştı bu kadın. Canımı zor kurtardım. Sana bile söylemedim ben.
Nasıl yani? Hande mi seni yakmaya kalktı? O mu ateşe verdi evi?
O kadın benim bebeğime kıydı. O kadın benim karnımdaki bebeği öldürdü. Hala annem haklı diyorsan o kadın her şeyi hak ediyor Ferit. Kusura bakma ama her şeyi hak ediyor o kadın.
Tamam, hak ediyor. En büyük cezayı hak ediyor. Biliyorum, ben de biliyorum. Ama sen kötü bir insan değilsin. Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Birisi bize kötülük yaptı diye biz de gidip ona mı yapalım? Sen nasıl eline silah aldın? Benim tanıdığım Ayşe gidip birini vurmaz, birini öldüremez.
Masum bir bebeğe yapılan kötülük cezasız mı kalsın peki?
Kalmayacak Ayşe, kalmayacak. Çekecek cezasını. Bak söz veriyorum sana, çekecek. Ama sen gidip Hande'yi vursaydın ne olacaktı? He? Ne olacaktı? Sadece onu değil beni de cezalandırmış olacaktın Ayşe. Bizi yakacaktın, bizi bitirecektin. Ya hem kendi hayatını hem de benim hayatımı karartacaktın.
Kararmadı mı sence Ferit? Biz diye bir şey kaldı mı artık?
Kaldı, kaldı. Biz diye bir şey kaldı. Ne demek biz diye bir şey kaldı mı? Bebek mi bizi birbirimize bağladı? Biz bebekten önce de vardık. Bak bebeğimize kıyan bunun bedelini ödeyecek. Sana yaptığı her şeyi burnundan fitil fitil getireceğim. Çekecek cezasını. Öyle elini kolunu sallayarak gezemeyecek ortalıkta. Girecek cezaevine, çekecek cezasını.
Hangi ceza benim bebeğimi geri getirecek? Hangi ceza evladı elinden alınmış annenin yüreğini soğutacak söyler misin?
Hiçbir ceza, hiçbir ceza senin yüreğini soğutamayacak. Duydun mu beni? Hiçbir ceza bizim bebeğimizi geri getiremeyecek. Olmayacak. Sen Hande'yi öldürsen de gelmeyecek bizim bebeğimiz. Lütfen kabullen bunu, lütfen. Lütfen anlamaya çalış, lütfen Ayşe.
Kabullenemiyorum. Kabullenmek istemiyorum. Sen de anla.
Bak ben de dağıldım, paramparça oldum. Seni mi toparlayayım, kendimi mi toparlayayım, ne yapayım? Nereden başlayayım bilmiyorum. Lütfen sen de beni anlamaya çalış, lütfen.
Özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oluyor. Çok özür dilerim.
Özür dileme, lütfen özür dileme. Senin yüzünden değil. Ya sen karıncayı bile incitemezsin. Sen yaralı bir köpeği hayata döndürmek için mücadele vermiş insansın.
Nerede hani? Yok artık öyle bir Ayşe. Yok, bitti.
Bitmedi. Bitmedi. Olur mu? Niye bitsin?
Dokunma bana Ferit. Lütfen dokunma. Lütfen.
Tamam, dokunmuyorum.
Ben her şeyi yok eden bir Ayşe'yim artık. Yok, gitti. Eski halim yok artık.
Bak ben senin merhametine aşık oldum. Ben senin insanlığına aşık oldum. Ben senin değişikliğine aşık oldum. Sen başkaları gibi olamazsın. Lütfen ne olur eski Ayşe'ye dönmek için mücadele et. Ben senin yanındayım. Ben senin en büyük destekçinim. Lütfen.
Senin aşık olduğun o kız yok artık biliyorum. Bebeğiyle birlikte Ayşe de öldü artık.
Hayatım bebek deyip durma, kurban olayım. Bak bir tanem, canımın içi bak. Bebek yoksa ben varım. Tamam bak ben yanındayım senin. Yalvarıyorum, gör beni.
Görmek istemiyorum Ferit. Görmek istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum. Anla artık, herkesten, her şeyden nefret ediyorum. Seni bile görmek istemiyorum ben.
Canım biraz konuşalım seninle. Bugünler geçecek aslında. Siz ne zorlukları atlattınız. Bunu da atlatacaksınız.
İkimiz de çok yorulduk yenge. Bittik artık. Benim de sabrım kalmadı.
Öyle deme Ferit'ciğim. Bak Ayşe'nin yaşadıkları az buz şeyler değil. Senin bu zor günlerde onun yanında olman lazım. Yani senin güçlü durman lazım.
Yenge, ben de tükendim. Ben de bittim. Kendimi mi toparlayayım, Ayşe'yi mi toparlayayım? Ben ne yapacağım bilemiyorum. Yorgunum. Şaşırdım kaldım.
Ben seni çok iyi anlıyorum Ferit'ciğim. Ama Ayşe'nin ne hissettiğini de ben biliyorum be oğlum. Evlat kaybı başka hiçbir acıya benzemez. O acıyı başka hiçbir şeyle kıyaslayamazsın.
Haklısın. Çok haklısın. Ayşe çok ağır bir şey yaşadı. Ama ben de yaşadım. Ben de kaybettim evladımı. Tamam ben karnımda taşımadım onu ama kalbimde taşıdım. Kalbimde büyüttüm. Hayal kurdum, dört gözle bekliyordum bebeğimizi. Olmadı, nasip olmadı. Yani olmadı diye birbirimizi mi bitirelim? Ayşe çok değişti. Yüzüme bile bakmıyor. Ona dokunmama bile izin vermiyor. Çok çaresiz hissediyorum kendimi.
Dertte, tasada, acıda ortak olmayan, yan yana duramayan eşlerin yolları illaki ayrılır oğlum. Sen her durumda kanınla, canınla Ayşe'nin yanında durdun. Yeri geldi aileni karşına aldın, yeri geldi beni bile inkara kalkıştın. Ama şunu unutma. Ben her zaman kayıtsız şartsız senin yanındayım oğlum. Senin arkanda dağ gibi ailen var, annen var. Ben yaşadığım sürece ne sahipsizsin oğlum, ne de çaresizsin. Bunu sakın unutma.
Tamam anne. İzninle.
Girebilir miyim?
Gel canım.
İyi misin Ayşe abla? Hı? Kavganızı duydum. Ama toparlarsınız bence ya. Ya biraz zamana ihtiyacınız var sadece. Az şey atlatmadınız siz Ayşe abla. Bunun da üstesinden gelirsiniz.
Keşke annem olsa yanımda. Bana akıl ver derdim. Bana yol göster. Haksızsın de. O da yok ki yanımda. Başımı omzuna yaslayabileceğim kimsem yok benim. Beni toparlayabilecek kimse yok.
Deme öyle Ayşe abla. Ben varım, yanındayım. Amcam var. Deme öyle ne olur.
Kalp Yarası A T V'de.